Geçtiğimiz sezon Seyran ile Ferit boşandıktan sonra ikisinin arasındaki bağları tekrardan güçlendiren ve eski günlerdeki gibi olmalarına vesile olan olay Fuat'ın ölümü olmuştu. Bu sezonda yine benzer bir tabloyla karşı karşıyayız. Dolayısıyla biz bu sezonda da ikisinin tekrardan barışmasını sağlayacak olan olayın Esme'nin ölmesi veya çok ciddi bir hastalık geçirmesi olacağı kanaatindeyiz. Video detaylarına geçmeden önce Yalıçapkını final yapmasın ve Ferit'le Seyran barışsınlar isteyenler kesinlikle videoyu beğenip abone olmayı unutmayınız. Çünkü gerçekten sayımızı merak ediyoruz. Pelin Yalı'ya geldi ve Seyran'ın Yalı'da olmayışını fırsat bilecek olsa da unuttuğu bir gerçek var, o da Suna. Suna intikam amacıyla Seyran Yalı'da olmasa bile ilerleyen bölümlerde bize kalırsa Pelin'i Yalı'dan gönderecek. Pelin'in bebeğinin babası Ferit çıkmazsa Seyran ile Ferit zaten barışırlar. Ama eğer babası gerçekten Ferit'se, videonun başında da belirttiğimiz gibi Seyran ile Ferit'i tekrardan birleştiren olayın Esme'nin ölümü olabileceğini düşünüyoruz. Sizin gelecek bölümle ilgili tahminleriniz nelerdir? Sizce Ferit'le Seyran nasıl tekrardan barışacaklar? Mutlaka yorum yazmayı unutmayın. Ve eğer siz de Pelin diziden kalıcı olarak çıkmalı diye düşünenlerdenseniz kesinlikle videoyu beğenin ve abone olun. Çünkü biz kaç kişi olduğumuzu ciddi anlamda merak ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.